Önemli bir maçtı Abdullah Avcı'nın durumu açısından da, takım açısından da. Yani güzel bir geri dönüş gibi oldu. İnşallah yani ayağa kalkacağız gibi görünüyor.
Önümüzde Ümraniye maçı var çarşamba günü.
Ümraniye maçını çok zorlayacağını düşünmüyorum açıkçası yani. Ama deplasmanda şansımız tutmuyor. Biz zorlanıyoruz.
Yani şansı aldı abi. Hı. Ben Beşiktaşlıyım. Bununla da iddiaya girdik abi. İlk ikiye giremezse parasını alacağım. Giremeyecek de zaten Trabzon. Buralı da değilim zaten ben.
Ha, İlk devre iyi bir maç şey çıkardı, oyun çıkardı. İkinci devre Başakşehir'in baskısıyla beraber oyun bitti yani. 1-0 aldık ama tatmin edici bir oyun yok yani. Ya bir kopukluk var ama nereden geldiğini biz de şey edemiyoruz. Futbolcular arasında mı yoksa yönetim arasında mı bir şeyler olduğunu işte. Bu takım bu kadar yani deplasmanda 9 gol, 2 deplasmanda yiyecek bir takım değil yani. Bizi memnun etmiyor yani.
Vallahi maç güzel oldu. Almamız gerekiyordu zaten ama bu futbolla da şampiyon olmamız çok zor. Hoca bir kere bazı yanlışlıklar yapıyor değişikliklerde. Naci Ünüvar denen çocuğu devamlı oynatması gerekiyor bence. Sol açığımız yok doğru dürüst. Defansta belirli kişileri hatalı değişiklikler yapıyor. Allah büyüktür. Hayırlısı olsun inşallah.
Peki önümüzde Ümraniye maçı var.
Ümraniye maçı onlar ufak maçlar ama genelde de biz ufak takımlara yeniliyoruz. Büyükleri alıyoruz, ufakları da kaybediyoruz. Hayırlısı Allah'tan, inşallah yine galip geliriz.
Evet, Çilingir Bakasetas attı. Çok mutluyum Bakasetas'tan dolayı. Abdullah Avcı'ya çok fazla şey yapıyorlar. Bence Abdullah Avcı'ya destek olmamız lazım. Çünkü bu zamana kadar yapamadığı şeyi Abdullah Avcı yaptı. Şampiyonluğu getirdi bize. Bu şekilde.
Peki önümüzde Ümraniye Trabzonspor maçı var.
Evet. En zorlarını alıyoruz, en basitlerini alamıyoruz. Bu sorunumuz var bence. Bilmiyorum, alabiliriz de düşünüyorum, alamayız da düşünüyorum ama inşallah alırız. <laughs> Onların maçla alakası yok. Ben fanatik olarak her şekilde izliyorum. Bunlar izlemiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.